Yıllardır tüm bilim dünyası Mars'ın işgal edilme olasılığı üzerine bir tartışmaya sürüklenmiş durumda ve Elon Musk, kızıl gezegeni kolonileştirme arzusunu durmaksızın dile getirerek bu olasılığa olan bağlılığını teyit etmekten başka bir şey yapmadı. Bu videoda size SpaceX kurucusunun Mars'ı kolonileştirme planlarını anlatacağım. Başlamadan önce bu videoyu beğenmek ve arkadaşlarınızla paylaşmak için zaman ayırın. Daha fazla premium içerik için abone olmayı unutmayın. Şimdi başlayalım. NASA'nın insanları. Mars'a götürmek için daha fazlasını yapmadığı inancı ve dünyanın sonunda yaşanmaz bir çorak araziye dönüşebileceği gerçeğiyle Elon Musk, bugünlerde adından çokça söz ettiren roket şirketi SpaceX'i kurdu. Fark etmediyseniz diye söylüyorum. Mars dünyaya en yakın yaşanabilir gezegenlerden biri, yaklaşık yüz kırk milyon mil uzakta olmasına rağmen yine de makul bir güneş ışığı ve soğuğa dayanıyor ki bu soğuğu insanlar bu arada Mars atmosferini sıkıştırarak kolayca ısıtabilir.